Arkadaşımda kalıyorum part 1. Kanka hadi gel, zil çaldı. Hadi gel. Bugün sizde kalacağım ya. İlk günüm zaten. Evet. Tamam. Tamam. Çantalarım şurada dursun. Ben şunları biraz geleyim. Bura olmaz. Ya kitabımı çalmaz. Hiç kimse forma giymemiş. Ben gerizekalıyım ya. Gerçekten çok gerizekalıyım. Yürü git ya. Tamam abi. Hadi çocuğum, geç kaldım. Tamam öğretmenim. Merhaba, sen yeni misin? Evet. Hadi gel derse gidelim. Peki tamam. Yerine otur artık. Evet arkadaşlar, bu yeni arkadaşımız. Merhaba, benim ismim Lidya. Tanıştığıma memnun oldum.
Ah. Şunları sonra bir yere bıraksam bir şey olur mu? Yok kızım. Şunları çöpe atabilir miyim? Tabi tabi. Sonra da çöpümüz zaten. Neyse. Evet çocuklar, şimdi size bir soru soracağım. Tamam öğretmenim, tamam öğretmenim. Tamam, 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 tamam. Ya ben sana yer değiştireceğim. Geç şuraya. Ver mama. Evet evet ya öyle. Evet evet. Kanka ben çıkmak istiyorum. Derse. Ayağa. Evet tamam. Yazıyorum. Asa yazabilirsiniz çocuklar. Hatta söylesin. Bekleyin. Şöyle alt alta yapalım. Kimiz gelmek istiyor? Ben. Gel kızım. 6 çarpı 6 36. Dedemin telefonu iPhone 16.
36. Doğru mu? Evet. Ben bir soru sorabilir miyim? Arkadaşlar. 48 çarpı 49. Doğru bilenlere şeker. 900, 1000, 8000, 8000 ne be? Ne bileyim ya. Aklıma öyle bir şey geldi. O zaman size söyle 2 çarpı 2 soruyorum. Bunu da artık bilirsiniz. Kanka çok kolay sordun ama ya. Ya bilmiyor musunuz gerçekten? Hocam bunlar gerizekalı. 2. Ay 2 diyorum, 4. Yanlış yazdım, 4. Bir yürü gidin ya. Ay daha çok siliyorum. Ay yazıyorum. Alabilirsiniz. Aa, teneffüs oldu. Hadi çıkalım. Gel. Ay kağıdımı bırakayım. Gel kanka gel. Bak şurada benim iki tane kitabım var. İçlerini araştıralım. Tamam. Bakayım. Aa şeymiş, evet. Evet, çok akıllıca. Evet. Dikkat et, kitapları şuraya düşürme. Hatta ben geçeyim, telefon düşerse düşsün. Evet ya, evet. Kanka ben 2 dakika gidiyorum da şunları şöyle bıraksam. Tuvaletim çok geldi. Hı hı. Hı. Ben de şunu şöyle dolabıma bırakayım.
Merhaba. Ha, merhaba. Ben kitap okuyordum. Okumak ister misin? Bak buradalar. Ben bunu çok seviyorum bak. Şu an hatta okuyorum. Tamam mı? Güzelmiş. Teşekkürler paylaştığın için. Peki. Biraz gelsin de birlikte okuyalım. Tabii tabii. Bak şurada şey yazıyor ondan benim. Biz araştırdık telefondan. Aa ne güzel. Bak şurada şey yazıyor. Aa zil çalıyor. Tamam görüşürüz. Diğer kitapta belki. Hemen. Sen veriyor musun? Evet. Ah. Aa, merhaba. Evet kanka şimdi bakalım. Aa, merhaba, ne yapıyorsun? Aa, gerçekten. Ha, hangisi onundu? Bu mu? Ah, bu tarafta kaldı biraz sonra. Ah, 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 ah. Pekala. Onun şeyini de yapıştırdık. Tamam. İşte tahta silmesiyle sonra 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 karalayalım, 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 karalayalım. Oh, tamam kanka, hadi hadi. Zil çaldı hadi. Ay sen gerçekten şeytansın ya. Ay kalemim uçtu. Kankacığım yani ne yapayım yani? Gel sen de ayağa kalk. Aa peki tamam. Şey değil. Hı hı. Aa, benim çisim geldi, biraz gideyim. Aha na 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 na. Ah, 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 ah.
Aa. Kanka, ne oldu sana? Elini yüzünü yıkayayım. Gel. <laughs> Bak. Hay Allah'ım, ben gidiyorum. Gitme bana sana. Yapma ya, yapma. Yapma. Aa. Tamam. Hadi gidelim. Aa, zaten şey zil çaldı. Eve gitme zili çaldı. Artık gitsek iyi olur. Evet. Kanka, bunu sen tutsana. Peki tamam. Hadi gidelim. Ay. Hadi. Öğretmenim, biz gidebilir miyiz? Tabii tabii kızım, tabii gidebilirsiniz de elime bu yapıştı. Çıkartmaya çalışıyorsun. Ben de inandım buna da öğretmenim. Aa, gördüm gördüm, ben sizin çıkartmaya çalışıyorum. Yani baba.
Ne? O senin baban? Ha, ay alnımdan kaçırdım. Evet. Bu da benim annem, bu da babam. Benziyor muyuz? Hayır. Alakası yok. Alakası yok. Gerçekten mi? Bana herkes annenle babanın aynısısın diyorlardı. Merhaba kızlar. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha. Ha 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 ha. Aa. What? What? Ah. İki için abone olun.